Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz Agrotek Tarım Fuarı hakkında. BTM olarak Grow Up projesi kapsamında destek verdiğimiz 7 girişimimiz ile standlarımızda yerimizi aldık. Move On, Biofet, Alaaddin Energy Systems, Delivetri, Linear Teknoloji, Orbibo Robotics ve AgroVec adlı girişimlerimiz 14-17 Eylül tarihleri arasında bilgi vermek için standlarında ziyaretçilerini bekliyor olacak. Sıradaki haberimiz komite ziyareti ile ilgili. BTM girişimcileri İstanbul Ticaret Odası'nın ayrıcalıklarından faydalanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta işitme engelli bireylerin yazılı ve sözlü kaynaklardan yararlanabilmesine yardımcı olan Dostex adlı girişimimiz ile ito 33 Nolu Sağlık Hizmetleri Komitesi'ni ziyaret ettik. Komite üyeleri girişimcimizin sunumunu dinledi ve görüşme sonunda merak edilen sorular yanıtlandı. Son haberimiz haftanın etkinlikleri hakkında. BTM'de bu hafta hangi tür şirket kurmalıyım, oyunlaştırma ve pazara gidelim mi eğitimleri gerçekleşti. Şirket kuruluşundan pazarlamaya kadar pek çok alanda bilgi edinen girişimciler bugün ise Masterclass'a katıldılar. Dinleyici Judosu Masterclass'ı ile Can Gedik, BTM Fulya yerleşkesinde girişimcilerle buluştu. Girişimciler uygulamalı atölye çalışmaları ile empatiyi stratejik olarak kullanmayı ve müzakerelerin üstesinden gelmeyi deneyimleyerek öğrendiler. Hafta yeni haberlerimizde görüşmek üzere, hoşçakalın.